Sevgili yurttaşlarımız, A K P hükümetinin yirmi iki yıldır uyguladığı beton ve A V M ekonomisi stratejisi Türk üreticisine, işçisine, memuruna ve emeklisine düşük gelir, borç ve zam olarak geri yansıdı. Üreticilerin ve çalışanların çektiği yokluk ve yoksulluk bir tarafa, on altı milyon emekli, dul ve yetim ailesi ölüm ile yaşam arasında ince bir çizgi üzerindedir. Bakın, basit bir hesap yapalım beraber. İki kişilik bir emekli ailesi şu anki şartlarda bulabilirlerse en az on bin lira ev kirası vermekte. Sadece üç öğün çay simit yeseler günlük yüz yirmi lira, aylık üç bin altı yüz lira harcayacaklar. Ve ay sonunda bin yüz lira borçlanmış olacaklar. Peki en temel ihtiyaçları olan elektrik, su, telefon, doğalgaz ve ısınma faturalarını kim ödeyecek? İşte bundan dolayı emekli vatandaşlarımız ölümle yaşam arasında ince bir çizgide diyoruz. Sevgili emeklilerimiz, Türk emeklisi nasıl böyle bir ekonomik çaresizlik noktasına getirildi? Ve bunun sorumlusu kimdir? Tabii ki bunun tek sorumlusu A K P hükümeti ve uyguladığı politikalardır. Bakın, bunun en önemli nedeni A K P hükümetinin iki bin sekiz yılından emeklilerin yüzde yetmiş olan aylık bağlanma oranını yüzde otuzlara düşürmesidir. Bugün emeklinin yaşadığı gelir düşüklüğünün ana sebebi budur. İkinci sebep, iki bin sekiz yılına kadar emeklilere her yıl maaş zamından ayrı olarak ülke refahından yüzde yüz ilave ödeme, yani ek zam verilirdi. Hükümet iki bin sekiz yılından sonra bu refah payını da vermekten vazgeçti. Üçüncüsü, hükümetin kendi emeklisini korumak, öncelemek ve yaşam kalitesini yükseltmek yerine yurt içi ve yurt dışındaki yabancıların yaşam kalitesini yükseltmek adına milyarlarca dolar harcama yapmasıdır. Dördüncüsü ve son olarak da hükümetin üretim ve gelir ekonomisinden uzaklaşıp faiz ve rant üzerine inşa ettiği neoliberal ekonomik anlayıştır. Bu nedenlerden dolayı iki bin yedi yılında en düşük emekli maaşı asgari ücretin yüzde yirmi beşinden daha fazlası iken iki bin sekiz yılından sonra sürekli azalarak asgari ücretin çok altında kalmıştır. Bu duruma ilave olarak hükümet, Türk emeklisinin maruz kaldığı hayat pahalılığı aynı olmasına rağmen S S K ve Bağkur emeklisiyle memur emeklisine farklı maaş zam oranları vererek de haksızlığın boyutunu bir kat daha arttırmıştır. Tüm bunları görmezlikten gelen hükümet, Türk emeklisinin fakirleştirilmesine neden olan iki bin sekiz yılı düzenlemesinden geri dönmek yerine çerez parasına karşılık gelen bayram ikramiyeleri ile durumu gizlemeye ve üzerini kapamaya çalışmaktadır. Değerli emeklilerimiz, çalıştığınız yıllarda alın terinizden biriktirdiğiniz paralar cebinizden alınmıştır.
Size ait olan bu paralar yurt içi ve yurt dışındaki yabancıların yaşam kalitesini arttırmak için kullanılmaktadır. Bakın, yurt içi ve yurt dışındaki yabancılara her yıl harcanan on sekiz milyar dolar eğer ki siz emekliye verilmiş olsaydı yıllık maaşlarınız otuz sekiz bin iki yüz kırk dört T L daha fazla olacaktı. Size ait olan paraların her yıl milyarlarca dolarını döviz kar garantili anlaşma yapan firmalara ödenmektedir. Size ait olan paralarla bazı firmaların silinen vergilerinden dolayı oluşan finansal açıklar kapatılmaktadır. Zafer Partisi olarak söz veriyoruz. Türk emekçisinin emekli olduktan sonra çalışmak zorunda kalmayacağı bir geliri vaat ediyoruz sizlere. Emeklilerimizin en temel yaşamsal ihtiyaçları barınma, elektrik, su, doğalgaz, gıda gibi devlet tarafından garanti altına alınacaktır. Zafer Partisi iki bin sekiz yılında yüzde otuzlara düşüren aylık bağlanma oranını tekrar yüzde yetmişe, refah payını da tekrar yüzde yüze çıkartacaktır. Ayrıca emekli vatandaşlarımıza farklı maaş zam oranı uygulamasına da son vereceğiz. Ve bayram ikramiyesi ödemeleri en az bir emekli maaşı kadar olacaktır. Artık Türk emeklisi kendi yurdunda mahzun ve mağdur kalmayacaktır.